Evet. Dünya hala biliyorsunuz bence 100 yıl önce 1920'lerde atılmış sloganla dönüyor ve bence dünyanın değişiminin tek bilimsel sloganı hala o. Bütün dünyanın işçileri ve ezilen halkları birleşin. O olmadıkça dünyanın iyiden güzelden yana değişme şansı yok. Corning grevini ziyaret ettim. Bu ikinci gidişimdi Corning grevine. Corning grevi Palmolive greviyle birlikte hemen hemen eş zamanlı başlamıştı. Onlar sonuçlandırdılar, kazandılar. Bugün Cuma, umarım iyi haber gelir. Pekintaş işçileri Düzce'de. Bunlar, Pekintaş'ta Türkiye'nin son yıllarda Erdoğan dönemlerinde yıldızı yükselen, deprem sonrası da en çok bu konteyner kent ihaleleri alan şirketlerden birisi Düzce'de. Onlar bugün uzlaşma arıyorlar. Onlar işten atılmışlardı sendikalaştıkları için. Bir kere çok kararlı ve coşkulu bir tablo görüyorsunuz. Yani iyi birleşmiş, bir araya gelmiş ve kenetlenmiş bir direniş veya grev veya mücadele eden emekçi kitlesiyle karşılaşıyorsunuz. İşte bunların içerisinde belki mesela şey ayrışabilir. Mesela Ağaç AŞ'deki ziyaretimizde orada mesela bir de o gün toplu bir buluşma vardı. Aileleriyle, çocuklarıyla çağrı yapmışlardı, bir açıklama yapacaklardı Saraçhane'de. Orada mesela çok coşkulu bir tablo vardı. Yani bu mücadelelerin, bu hak alma mücadelelerinin, eylemlerinin işçilerde, emekçilerde bir özgüven oluşturduğunu, bir moral kattığını ve bence asıl önemli olan ülkenin de buna çok ihtiyacı var. Türkiye'nin buna çok ihtiyacı var. Türküyle, Kürdüyle, Arabıyla bu memleketin iç politikasından, dış politikasına, ekonomisinden, kültür, sanat, bütün alanlarına yaşadığı sorunlar, sıkıntıların çözümü açısından çok kilit bir özgüven olduğunu düşünüyorum bunun. Bu umarım çok bulaşıcı olur. Emek Partisi büyümesini, kitleselleşmesini, toplumsal değişimde, sınıf mücadelesinde, politikada etkin olmasını esas olarak işçi sınıfı içerisindeki gücünün büyümesine, orada örgütlülüğün artmasına bağlayan bir parti. Programı da öyle.